Selam arkadaşlar. Bugün ilk videomla birlikte sizlerleyim. Evet arkadaşlar, bugün yanlış duymadınız. İlk videom aslında daha önceden YouTube'a giriş yapmıştım. Ama yine de ilk, yani bu kanalda ilk videom olacak. O zaman hemen söylüyorum. Bugünkü konumuz başlıktan da gördüğünüz gibi takipçilerimin fotoğraflarını, yonilerini taklit ediyorum. O zaman sizi hiç bekletmeden hemen geçelim. Evet arkadaşlar, iki takipçim var ama sorun değil. Yine de bakabiliriz. Çünkü dediğim gibi benim demedim de PKX'm sıfırlandı. Çok güzel şeylerim vardı. Şimdi ilk bu fotoğrafı taklit edeceğiz. Evet, bakalım. Bu arada ilk gördüğüm bir tanesine beğeni atıyorum. Şimdi hemen şu fotoğrafı şöyle bir ekran görüntüsü alıp şu yana koyacağım. Evet arkadaşlar, şu yanda görürsünüz zaten. Hemen taklit edelim. Şimdi evime gidip geliyorum. 3, 2, 1. Şimdi arkadaşlar eve girdik. Gördüğüme göre evinde bir parti alanı vardı. Ve bu parti alanında şey yapıyordu. Fotoğraf çekiniyordu. Düz bir şekilde. Düz bir pozisyonda. Şimdi şunu da. Bu fikir benim fikrim ama gerçekten kimseden görmedim gerçekten. Benim fikrimi bilmiyorum. Daha önce bir YouTuber yaptı mı? Bunu söylerseniz sevinirim. Bazı şeylere param yetmiyor. Çünkü arkadaşlar paramı harcadım biraz. Şimdi böyle geçelim. Nasıl giyinmişti? Bu arada siz görebiliyorsunuz sadece şeyi. Fotoğrafı yanında ben göremiyorum maalesef. O yüzden hep bakmam ve çıkmam gerekiyor. Hemen tekrardan girelim. Bakıyoruz arkadaşlar. Eşortman, mor ayakkabı, üst üst falan. Tamam, taklit edebiliriz. Girelim. Üstümüze bakalım. Böyleydi. Bu çanta vardı. Böyle bir alt vardı ama bende yok. O yüzden bunu kullanacağım. Ayakkabı olarak mor ayakkabı. Mor ayakkabı bence bu uygun. Öyleydi. Ve saçı yukarıdan at kuyruğuydu. Öyle bir saç bende yok ama bakıyorum şu an arkadaşlar, bir dakika. Öyle bir saç bende yok. Gösterdiğim gibi. Yok be. Bu saç var bende, bu saç var bir de. Şey. Böyle iyi. Ha, kafasında şey vardı değil mi, taç? Unuttum ya. Şimdi hemen giyineyim. Canlı konuşamıyorsam kusura bakmayın. Şu an şöyle. Hı. Düz duruyordu galiba. Böyle düz duruyordu. Bakalım hemen. Düz duruyordu değil mi? Evet, düz duruyordu. Fotoğraf. Drone'u etkinleştir. Şöyle. İsimleri gösterme. Hiç poz vermemiştim. Düz durmuş. Sonra gördüğüme göre efekt vardı. Nasıl bir efekti? Böyle miydi? Böyleydi, evet. Kalp map var mıydı bir şey? Kalp yoktu galiba ya. Yoktu. Ya varsa da bir şey olmaz herhalde. Hemen bakalım. Ya inşallah yoktur var ya. Ay pardon. Ya yoksa ne yapacağım? Var mı bir şey? Ha, yok, tamam, aynen. Sadece ben drone'u etkinleştirdim o yüzden. Ama aynısı oldu yani. Şimdi şu iki fotoğrafa bir bakın bir dakika. Bir dakika. Pardon, çok pardon. Bir dakika.
Şimdi şu iki fotoğrafı şuraya koyuyorum. Birini burada, biri burada. Sizce benzemiş mi? Bence benzemiş. O zaman diğer fotoğrafımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer takipçime girdim. Bakalım. Bir dondurma koymuş ve mobilyaların önüne bir koltuk koymuş ve o koltukta oturuyor. Kıyafeti şuradaki profilden bakalım. Hemen şu fotoğrafı koyacağım. Bir dakika. Bir dakika. Şu fotoğrafı koyacağım şimdi bakın. Şu köşede olacak. Şu köşede birazdan. Şimdi karakterime şöyle bir süzelim. Tamam. Hadi yapalım o zaman. Saçı gördüğüme göre şöyle bir at kuyruğuydu saçı. Bir dakika. Şöyle bir at kuyruğuydu. Ama param yetmiyor yine tabii ki. Kel oldum. İki at kuyruğu şuna da benziyor biraz. Evet. Üstü siyah galiba, şuna benzerdi. Altı. Yine buna benziyordu galiba. Çantası da vardı. Evet. Şöyle önündeydi. Yok. Kanadı vardı galiba. Neyse şuna benzerdi. Ayakkabısı görünmüyor arkadaşlar. O yüzden ona bakamayacağım. Böyleydi ya. Kafasında ne vardı? Bir dakika hemen bakacağım. Siz görebiliyorsunuz. Pardon ama siz görebiliyorsunuz. Fotoğrafı ben göremiyorum. Maalesef. Hemen tekrar girelim. Kafasında bir şapka var. Altı da siyah ve beyaz bir gözlük var. Tamam. Kafasında siyah bir şapka var. Altı da siyah, yani buna benziyor. Ayakkabısı görünmüyor dediğim gibi. Bir şapkası var. Bakalım. Ha, buna çok benziyor şapkası. Şimdi bir sürü mobilya vardı ve onların önünde bir koltuk vardı. Ve o koltukta fotoğraf çekiliyordu. Aynen. Şöyle. Çekelim. Bir efekt falan var mıydı? Ona bakacağım hemen. Ben bu fotoğraf için çok uğraşacağım. Sadece şuraya dondurma koymuş. Evet. Şimdi çıkartmalardan dondurmayı seçip buraya koyacağız ve akışta paylaşacağız. Kimi takip ediyorum? Ne? Özgüç TV takip etmiyor muyum? Neyse. Bakayım başka kolay bir şey var mı? Arkadaş falan bulamayacağıma göre. Şimdi tekrardan. Bir de Ravza YT'nin daha kolay oluyor. Ama ya benim de arkadaşım yok şimdi ya hani. Neyse arkadaşlar. Ben bir üstümü değiştirip geleyim artık. Bu arada burada duyurular yapacağım size. Siz yarama. Biraz mikrofon boyundan büyük ama. Ben bir giyinip geliyorum. Tamam, görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu arada bir şey unuttum. İki fotoğrafı şuraya ve şuraya koyacağım. En son Ravza YT'nin şeyini. O zaman 3, 2, 1. Puf, geldi fotoğraflar, bakın. Şimdi sizce benzemiş mi? Bence en çok benzeyenler arasında ama mobilya eşyaları biraz şey, o yüzden. Yani bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Görüşürüz.